Bugün itibariyle 20 milyondan fazla doz aşı yapıldığını açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yeni müjdeyi bir müjde daha verdi. Koca, bugün itibariyle aşılama programında yeni bir safhaya geçiyoruz. Aşılamada sıra 55 yaşından büyüklere geldi, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüse karşı aşılamayla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Bugün itibarıyla aşılamada yeni bir safhaya geçildiğini duyuran Koca, aşılamada sıra 55 yaşından büyüklere geldi. Sırası gelen vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum, açıklamasını yaptı. Koca, Türkiye'nin aşılamadaki son durumunu ise, bugün itibariyle 20 milyondan fazla doz aşı yaptık. Büyüklerimizi ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımızı öncelikle korumaya almaya çalıştık. Aşı programımız tüm güçlüklere rağmen kararlılıkla sürecek, sözleriyle açıklamıştı. Bakanlığın covid19ac.saglik.gov.tr adresinde yer alan anlık verilere göre, saat 17.00 itibarıyla uygulanan birinci doz aşı sayısı 12.323.037, ikinci doz aşısı 7.832.736 oldu, böylece toplam doz miktarı 20.155.773 oldu. Birinci ve ikinci doz aşılamaların toplam sayısı İstanbul'da 3.197.380, Ankara'da 1.610.936, İzmir'de ise 1.366.947 doz olarak kayıtlara geçti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.